Sevgili öğrencilerim, geçen hafta bilim dünyasından bir haber yayımlandı biliyorsunuz. Muhtemelen sizlerin de dikkatinizi çekmiştir. İki kara delik, iki devasa kütleli kara delik çarpışıyor ve bu çarpışmadan doğan enerji ve sinyaller dünyaya 7 milyar yıl sonra ulaşıyor. Amerika ve İtalya'daki lazer dedektörler 7 milyar yıl öncesinden gelen bu sinyalleri 21. yüzyılın bu ilk eşiğinde yakalıyor. Öyle güçlü sinyallermiş ki bunlar, lazer, ABD ve İtalya'daki lazer dedektörlerde titreşimler de, güçlü titreşimler de yaratmış değerli arkadaşlar. Bu müthiş bir şey. Yani Big Bang'den bir 7 yıl sonra, evrenin yaşı 13,5 milyar yılsa eğer, evren yaşını yarıladığında bu patlama gerçekleşmiş ve düşünebiliyor musunuz? 7 milyar yıl boyunca uzay zamanda yol almış bir ısıdan, bir sinyalden bahsediyoruz değerli arkadaşlar. 7 milyar yıl sonra 21. yüzyılın bu ilk eşiğinde yerküreye, dünyamıza ulaştı bu sinyaller. Çoğu bilim insanı diyor ki bu Big Bang'den sonra uzayda yakalanan ve uzayda görülen en büyük patlama sinyali olarak bunu tanımlıyorlar değerli arkadaşlar. Ben hemen size iki kitap göstereceğim. Şu şekilde bununla ilgili şöyle iki kitap göstereyim. Şimdi kanalımın sıkı takipçileri çok iyi bilecektir. Remzi Hoca'nın sadece dış politika, diplomasi, uluslararası ilişkiler, siyaset bilimi ile ilgili konuşmuyor biliyorsunuz. Bilime de çok ayrı önem veriyorum ve ben üniversite öğrencileri hangi bölüm okursa okusun mutlaka popüler bilim ya da bilim kitapları ya da evren bilime dair kitaplar okumanızı salık veriyorum sizlere. İşte bu her iki kitabı biliyorsunuz, kanalımı sıkı takipçileri çok iyi bilirler. Sadece bu kitapla ilgili benim bir özel videom var değerli arkadaşlar. Bu Covid döneminin ilk başında kışın bu videoyu, ya Şubat ya Mart olması lazım. Kışın okumuştum bu kitabı ve okur okumaz sıcağı sıcağına size tanıtmıştım. Lütfen hatırlayın. Bu videom döndüğü sürece şuraya da kartı bırakıyorum bu kitapla ilgili videomu. Onu da lütfen izleyin. Şunu da göstereyim değerli arkadaşlar. Bu iki kitabı okursanız eğer, kanalımla yeni tanıştıysanız ve bu videomu izledikten sonra bu iki kitaptan birini lütfen okuyun değerli arkadaşlar. Bu şekilde göstereyim. Bunları burada kapatıyorum. Bu kitaplar üzerine zaten daha önce konuşmuştum uzun uzun ve özel videolar yüklemiştim. Şimdi gelelim bu 7 milyar yıl öncesinde iki kara deliğin çarpışmasının sonucunda 21. yüzyılın bu ilk eşiğinde İtalya ve ABD'deki lazer dedektörler nasıl bu sinyali yakaladı. Oradan devam edelim isterseniz. Yalnız şunu da söyleyeyim. İşte iki kara delik çarpışıyor. Bu çarpışmadan güneşin 142 katı kadar büyüklükte, güneşten 142 kat kadar büyüklükte yeni bir kara delik ortaya çıkıyor. Yeni bir yapı ortaya çıkıyor ve bilim insanları bu yapıya orta büyüklükte kara delik deniyor değerli arkadaşlar. Bu müthiş bir şey ve düşünün, evren yarı yaşına geldiğinde bu olay gerçekleşiyor.
Uzay zaman yani muhteşem bir bilim değerli arkadaşlar. Şu kozmos, bu evren, evrene dair gelişmeler gerçekten insanı heyecanlandırıyor. Ben de geçen hafta bu haberi okuduğumda gerçekten heyecanlandım ve bunu mutlaka YouTube kanalımda işlemeliyim demiştim değerli arkadaşlar. Şimdi bunu biraz siyasete ve sosyolojiye ve dünya tarihine bağlamak istiyorum. Yani düşünebiliyor musunuz? 7 milyar yıl öncesinden bize doğru hızlıca yaklaşan bir sinyal var. Bu ışınım var değerli arkadaşlar. Bizim bundan hiçbir şekilde haberimiz yok. ABD ve İtalya'daki lazer dedektörler bunu yakalıyorlar bir şekilde Mayıs ayında geçen yıl değerli arkadaşlar. Şu anda ben bu size konuşurken, bu videomu yüklerken, sizler günlük hayatınızı devam ettirirken acaba uzay zamanda, uzayda bize doğru gelen hangi felaketler mi, ışı, ısı, sinyal adına ne diyorsunuz? Neler yaklaşıyor acaba bize, öyle değil mi? Hiç düşünüyor muyuz bunları acaba? Yani o kadar insanoğlu olarak o kadar aciziz ki değerli arkadaşlar. Her an her şey olabilir. Dünyaya her an bir kuyruklu yıldız, her an bir meteor çarpabilir. Her an her şey olabilir. Büyük kütledeki artık bir cisim adına ne diyorsanız her şey olabilir dünyaya. Engelleyemeyeceğimiz bir takım cisimler dünyaya çarpabilir. Dinozorların nasıl yok olduğunu uzun uzun anlatmama gerek yok sanırım. O dinozorlar kendilerini belki dünyanın hakimi, en güçlüsü zannediyorlardı ve istedikleri zaman ve istedikleri saatte kolayca avlanabiliyorlardı. Ancak hiç ummadıkları bir günde onları avlayacak büyük av uzayda salına salına dünyaya yaklaşıyordu. Ve bu büyük kütle dünyaya çarptığında milyonlarca yıl önce, biliyorsunuz şu andaki elimizdeki verilerle bilim dünyası böyle diyor, dinozorların nesli tükendi. Dünyada avcı olan dinozorlar hiç beklemedikleri anda ne oldular? Kurban oldular. Uzayda kendilerine yaklaşan bir av tarafından, daha büyük bir avcı tarafından. O kadar aciziz ki bazen düşünüyorum. Savaşlar, çatışmalar, ihtilaflar, birbirimizi gırtlaklamamız, birbirimize hakaretleri böyle havada savurmamız, birbirimize kötü davranmamız, dünya tarihinden bugüne kıtlıklar, yoksulluklar, çocukların ölmesi, Orta Doğu'nun şu anki coğrafyası. Ne kadar boş değil mi? Bu hırs, bu intikam <laughs> duyguları o kadar boş ki değerli arkadaşlar. Her an yok olabiliriz. Her an bir şeyi engellemeyebiliriz. Bakın 7 milyar yıl öncesinden geldi ve dedektörlere yakalandı. Şu an bize doğru yaklaşan büyük bir, düşünün, kütle, büyük bir kuyruklu yıldız. En fazla bilinen kuyruklu yıldız Halley biliyorsunuz. 76 yılda bir dünyaya geliyor. O ayrı. Onun dışında binlerce, trilyonlarca elbette meteor, trilyonlarca kuyruklu yıldızlar var. Çoğunu bilemiyoruz elbette. Bazıları 1000 yılda bir, bazıları 2000 yılda bir, bazıları 500, bazıları işte belirli periyodik zamanlarda 100 yılda, 50 yılda bir dünyayı pas geçiyorlar. Ama ya hiç bilmediğimiz ve devasa hızla Ölçemeyeceğimiz hızla dünyaya yaklaşan o kuyruklu yıldız ya da cisim, ne diyorsanız adına, ya engelleyemeyeceğimiz şeyler olsa ne olacak? O zaman da savaşlarımız önemli olacak mı? O zaman da Orta Doğu'yu paylaşmak önemli olacak mı? Afrika'da açlıktan ölen çocuklar. O zaman daha mı çok önemseyeceğiz onları yani? Ne kadar boş, ne kadar aciziz, öyle değil mi arkadaşlar? Ve yaşadığımız bu dünyanın kıymetini bilmediğimiz için her an her şey olabilir. Yok olabiliriz. Engelleyemeyeceğimiz bir takım gelişmeler olabilir. Koskoca uzaydayız. Ki 13,5 milyar yıl önce oluştu diyorsak Big Bang'den sonra bu uzayı. Ve bakın 7 milyar yıl öncesinden gelen bir sinyal ya da belki bir uyarı. Kim bilir? Yaptığımız ve birbirimize kıydığımız her günün ne kadar saçma olduğunu, illa küresel bir kriz mi yaşamamız gerekiyor? Ki şu an o küresel krizin içerisindeyiz. Covid çağında evlerimize kapandık. Hayatta kalabilmek için evlerimize kapandık. Hayat mücadelesi verdik değil mi? Aylarca. Bütün kışımız Covid'le geçti. Bu dünyanın içinden gelen bir felaketti. Peki uzaydan, dünya dışından gelecek felaketlere hazırlıklı mıyız? O zamana kadar birbirimizi yine katledecek miyiz? Savaşlar çıkaracak mıyız? Birbirimize hunharca davranmaya devam edecek miyiz? Ne kadar garip değil mi değerli arkadaşlar? Şu kitabı okuduğumda çok şaşırmıştım. Big Bang'den ortaya çıkan ısı hala uzay zamanda yol alıyor. Uzayda yol alıyor. Sizler TV ekranlarınızı değiştirdiğinizde, bir kanaldan, bir televizyon kanalından diğerine geçtiğinizde ortaya çıkan karıncalanmalar işte buradan kaynaklanıyor. Bu kitap beni çok şaşırtmıştı ve geçen hafta Amerika'daki bu bilim insanlarının açıklaması da bu kitabın üzerine çok iyi geldi. Muazzam, çok şaşırtıcı bir şey değerli arkadaşlar. Bilim insanları dahi şaşırmış bu duruma. Evrenin yarı yaşında meydana gelen iki kara deliğin çarpışmasından ötürü gelen sinyalleri 7 milyar yıl sonra alıyoruz. Peki, bilmem kaç yıl sonra ortaya çıkacak felaketlere hazırlıklı mıyız? Onca savaşa, onca nükleer teknolojiye, nükleer silahlara ayırdığımız payı, dünyamızı, bu güzel mavi küreyi nasıl koruyacağımıza dair herhangi bir çalışmamız var mı? Bırakın çalışmayı, dünyaya davetsiz bir misafir olarak bir kuyruklu yıldız yaklaşsa dahi onu engelleyebilecek öncül önlemler var. Ama daha ilerisindeki teknolojiyi üretmiş vaziyette değiliz değerli arkadaşlar. Ne yazık ki. Hep şunu okuyorum, hep şu aklıma geliyor. 3. Murat döneminde hepiniz bilirsiniz, Takiyüddin ve arkadaşlarının İstanbul Boğazı sırtlarında kurduğu bilim üssü vardı, astronomi üssü. Dünyada ilkti bu. Ne yazık ki yobazlar, bağnazlar tarafından birkaç yıl sonra burası katledildi. Neymiş efendim? İşte Müneccimler izliyorlar gökyüzünü, işte Allah'a şirk koşuyorlar vesaire ve darmadağın edilir. Lütfen araştırın bunu 3. Murat döneminde. Oradaki bu şeyler, bilim insanları Takiyüddin ve arkadaşları dünyaya yaklaşmış bir kuyruklu yıldızı da gözlemlediler ve aydan daha fazla dünyaya, burada tabii dünyanın hemen Avrupa ülkelerinde de gözüküyor bu arada, söyleyelim onu da, çünkü kaynaklar onu gösteriyor. Ve o dönemde gökyüzünde kocaman ısı ve aynı zamanda ışık, aydan daha fazla ışık yaydığı söyleniyor kuyruklu yıldızın. O kuyruklu yıldız hala dünyaya gelmedi. Düşünebiliyor musunuz? Belki 600 yıl sonra, belki 1000 yıl sonra gelecek. Hiç haberimiz yok. Yeni yeni kuyruklu yıldızlar keşfedeceğiz belki. Her an her şey olabilir. Bir gece yarısı gökyüzüne baktığınızda kocaman bir ısı ve ışıkla karşı karşıya kalabilirsiniz. Muhtemel belki tehlike arz edecek dünya ya da arz etmeyecek. Bunu bilemeyiz. Her an her şey olabilir. Bir insanlık tarihi için o kadar aciziz ki değerli arkadaşlar. Ama şu an düşündüğümüz astronomi bilimleri ya da uzay bilimleri nasıl geliştirilmeli? Dünyaya oluşabilecek, uzayda ulaşabilecek tehlikelerle ilgili ne tür önlemler, teknik önlemler alabilirizden önce Orta Doğu'yu nasıl paylaşırız? Çin, Türkistan'ı nasıl boğazlayabilir? Latin Amerika ya da Afrika'da nasıl emperyalizmi iyice derinleştirebiliriz? Şu denizi, şu okyanusu nasıl paylaşabiliriz? Bir çatışma, bir ihtilaf. <laughs> Çok komik. Benim sevgili öğrencilerim, değerli takipçilerim, uzay bilimi, evren bilimi okuduğunuzda her şeyin, dünyada tartıştığımız her şeyin ne kadar saçma olduğunu ve günü geldiğinde yok olabilme potansiyelimizin ne kadar yüksek olduğunu da size gösterir. Lütfen bilim ve evren okumalarınızı sürdürün. O anda belki gerçeğe ve bilimin ta kendisine ulaşabiliriz. Kanalımdaki oynatma listelerine girin. Bilim kitapları, bilimsel kitaplar, evren bilimle ilgili sayısız kitap önerileri var. Sadece bugün ikisini gösterdim. Şu iki kitapla dahi benim özel videolarım var. Üniversitede hangi bölümü okursanız okuyun, bilim kitapları okuyun ve bilim dünyasındaki haberleri de takip edin. Canlarım, görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Bol okumalı günler. Hoşça kalın.